Aa, oğlum bu çok hızlı oldu Emre.
Amına koyayım beni geçti.
Yaktım gemilerini ikiye ayırdım.
E ben şöyle yapayım o zaman. Ben şöyle yapayım.
Gemide kalsın biri.
Bir tek Ali var.
Ben gemideyim de siktim gidiyorum.
Amına. E, tamam güzel. Jrokez çıktı,
Dümeni çek, çapayı
Attım çapayı,
Jrokez çıktı.
çek, çapayı çek
attım
Çek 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 çek.
Jrokez.
çapayı, attım çapayı, attım çapayı.
Yarrağı yedi onlar.
Çapada bekle, çapada bekle.
Baba bu gemi boş.
Hiçbir şey yok mu içinde?
Ha ben takılıyorum öyle içinde şu an.
Top mop. Ivır zıvır.
E hiçbir şey mi yok?
Adamların oyununu da siktik amına.
Top falan var ya, wood falan var.
E tamam alırız birazdan da adamların oyununu
Tamam alın onu.
Hepsini alalım.
siktik o zaman durduk yere abi.
<laughs>
E gel Kemal yardım edek bari, gemilerin ateşini söndürek.
Dur amına koyayım sonra bizi sikiyorlar.
Aynen öyle.
Az önce gemimiz havaya uçtu amına koyayım.
Tamam buradan da iniyor aşağıda. Dur şöyle bir o zaman.
E tamam biz gidek o zaman. E biz gidek o zaman.
Şuraya da bir atayım da burada yansın amına koyayım.
Doğru dedin. Ben de atıyorum bir tane şuraya.
Orros!
Ananı
Oğlum o.
Amına koyayım ben de yanıyorum. Bizim gemiye yüzüyorum. Ya deniz kızı bizim tekneye gitmek için. Ben diğer tekneye gitmeye çalışıyorum.
Dur bu gidiyor bu.
Tamam hallettik.
Boşa harcama. Bro. Eee yeah, no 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 no. Eee my Aga be. Aga be.
Battı mı?
Ne diyor?
Where are you from? Adam battı be. Adam var ya. Aynı gemide yol alır. Bu adam o adamdı bu arada arkadaşlar. Adam en son demiştir sizin belanızı sikeyim. En son bir de bize bir kalp attı biliyor musunuz giderken? Vay be.
Harbi mi?
Vay be. Vay be.
Vallahi diyorum.
Kemal biz çapayı çektik.
Beğendiniz mi lan korsanlık korsanlık?
Biz çapayı çektik. Siz gelirsiniz deniz kızıyla.
Seni de sen de akıllı ol. Ben var ya şark mark ben ne şarkılar gördüm ha.
Emre şeye gideceğiz.
Akıllı olacaksın.
North, North East, North.
Hı.
Tam North'una çevireceğim.
Lan nereye gidiyorsunuz? Ben kaldım.
Tam North'una çevireceğim. Tam North'una.
Deniz kızıyla gel.
Sandal da ya suda.
Sen niye sandalla indin?
Aa! Oğlum adam bana yardım etti lan.
Gemiyi lootlarız diye.
Ali?
Dönsenize. Dönün dönün. Gemiyi lootlarız diye.
Dönüyorum da sen niye sandalla indin?
Gemideki şeyleri san tahtaya mahtaya alalım diye.
Oğlum on tane tahta var alt tarafı.
Kokonat da ye. Al bu kokonat da. Al bu kokonat da al. Al bu köpek balığı. Bu. Tamam.
Yok bir tane
Adaya doğru
Kemal yettim yettim.
şey alacağım.
yüz.
Sağ ol.
Adaya doğru yüz. Gemin orada adaya doğru yüz aç.
Kemal yettim gel yettim.
Adaya doğru yüz.
Yettim gari.
Dur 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 basma ona basma.
Jrokez çapada kalsana.
Arkadaşlar düşmanına bile bazen böyle davranacaksın ki karşına daha güçlü gelsin. Sen de çıtayı yükselt ki. O nasıldı, öyle bir söz verdi Okan abi söyleyince oluyor da bana uymuyor ya. Okan abi böyle konuşmaları iyi yapıyor da ben tam şey yapamıyorum ya.
Lan adama yemek verdim, dur al. Tahta mahta lazım mı?
E baba biz senin yanına geliyoruz. Sen niye adama yardım ediyorsun?
Oğlum ada gitmeyin oğlum Ali'nin yan. Lan şeyle gelir Ali. Niye gidiyoruz Ali'ye?
E benim botum var, teknem var, ağladı bir saat.
Ali götüne koyarım senin
Kanka
Teknesi falan yok
ha Ali.
sandal var burada, sandal.
oğlum.
Adamla oturuyoruz, gelsenize aga valla. Dertli biraz adam.
Geldik.
Dertli dertli içiyor, gözleri dolu dolu.
Dertli dertli yanarsın.
Bağla hadi arkaya.
Neredesiniz?
Hi man, what's up?
Hi man, what's up?
<laughs> Emre gel gel.
Ananı sikeyim.
İyi yanaştırdın lan Emre. Lan kim sıktı?
Seni bir daha görmeyelim burada, amına kodum.
Seni bir daha görmeyelim burada amına kodum.
Ha?
Dayko.
Hadi siktir git şimdi.
Bunu yanaştıramam ki amına.
E ben ona dedim ki çünkü al yemeğini git adaya.
Aa, bundan sonra böyle korsanlarız biz.
Ha, rup rup rup.
Bir çapayı çekme de şunu yanaştırayım.
Rabadıp düdü. Rabadıp düdüp düdü.
Jrokez.
Amına koyayım ya. Çıldıracağım. Ya bu benim kuş var ya, manyak bir kuş. Hadi siktir git özgürlüğüne.
Versene senin kuşu bak. Bu kuş uçmayı biliyor değil mi lan?
Ananı sikeyim. Tutturamadım.
Biliyor biliyor.
Bu nasıl yanaşıyor ya?
Lan ne yaptın?
Uçurdum amına koydum bunu.
Bir şey diyeceğim.
Sonsuzluk ve ötesine.
Ali bu nasıl yanaşıyor?
Tam götüne götürüp R'ye basıyorsun. R'ye basıp tutuyorsun. Tam götüne çarp ama böyle.
Hadi arkadaşlar o göreve gidiyorduk amına koyayım.
Baba bir şey diyeceğim. Kemal. Kemal. Bak bak kimi koyuyorum. Kemal kimi koyuyorum bak.
Ananı sikeyim bu otur.
Hadi bakalım Eray.
Kimi koydun lan?
Hadi bakalım Eray.
Eray.
Facebook'a doğru.
Kuşu saldık arkadaşlar işte.
O nasıl bir balık ya? Siyah bir şey mi o?
Görevi unuttuk yine ya.
Ben bu balığı istemiyorum ya.
Ya sikeceğim.
Salsana onu tekrar bu.
Amına koyayım, koca gemiyi niye döndürdük o zaman?
Ya yanaştıramadın kanka.
Kanka göreve gidiyoruz en son. Jrokez söylesene adamı görevin yerine.
Kanka balıktayım ben.
Kolaysa sen yanaştır. Ne tarafta görev?
Bir baksana Ali'cim ya.
Ya sikerim balığınızı şimdi sizin ha.
Ben bakıyorum.
<laughs> Kemal seninki deli çıktı.
Az, az sonra
Kemal seninki deli çıktı ha.
birazdan amına koyayım acıktın mı? Sündürme kafanı bizim balığımız o zaman.
Ananı sikeyim.
Ne oldu?
Ali orospusu.
Sana da atayım mı?
Ali orospusu işte.
Bırakacağım mı? Bırakacağım mı? Bırakacağım mı atayım mı denize?
Kime?
Seni.
Sen bir at bugün Instagram'a nasıl yarrak? Aha. Arkadaşlar öyle yarraklarınızı atın ki en güzel çekilmiş haliyle.
Yo yo.
En güzel yarrakları Ali'ye atın bu arada.
Çalışmıyor.
En güzel
Çalışmıyorlar
Tamam mı?
yarrak.
diye ben de hallayayım. Emre gelsin bana bomba atsın. Çapayı da kendin kaldırırsın Emre.
<laughs> Niye kızdın amına koyayım?
Aa, burada da duruyorum amına koyayım, hareket bile etmiyorum.
Emre sola doğru. Emre sola gideceksin.
Döndüm döndüm. Da çapa.
Geliyoruz geliyoruz yapıyoruz.
Singos kırra.
İkinci yarım başlayacak. Neye, neye başlayacak bro?
Bundan sonra böyle amına
Neye maçı var? Sol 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 sol. Sol sol. Düzle Emre, düzle.
Kanka o <laughs> böyle hızlı olmuyor.
Yo ben erken söyledim bilerek. Fenerbahçe Kasımpaşa. Haydi bakalım.
koyayım. Sıfır.
Yelken full su.
Ben şu an balık tutmam bir sıkıntı yaratmaz değil mi size?
Yok yok hiçbir sıkıntı yok. Şuradan bir iki tane yemek üstümde dursun ama.
Yelkenleri full sola alabilir miyiz? Birimiz, biriniz en azından.
Aa şunlar.
Yemin ediyorum oturur şurada hareket etmem ha.
Ben onu yapıyorum şu an.
Kanka yemek yapıyorum amına kodumun yerinde.
Lan yemek dolu zaten.
Dolu değil kanka ya. Solo alıyorum bir yandan da.
Ben şu an dans etmekle meşgulüm.
Ben futbol izlemiyorum ya. Bu, bu yıl hiç izlemiyorum. N B A başlasa N B A izleyeceğim de. Futbol sarmıyor biliyor musun?
Ne olur izle amına.
Galiba fırtınaya giriyoruz Kemal, bana yön demen lazım olabilir.
Kanka dümdüz dümdüz.
Hafiften bir yarrağı yiyeceğiz gibi ama şöyle havaya bak. Ananı sikim dümen kayıyor. Ee, fırtınadayız.
Olta, olta kırılıyor amına koyayım.
Dümdüz ya. Hiçbir şey yok ya. Dümdüz ya. Sol sol sol.
Fırtınada balık tutmak keyif.
Soldaki yer. Soldaki yer.
Aa!
Ne oluyor?
Vuruldum. Şimşek çarptı.
Ne oldu lan?
Aa, yanıyorum. Nasıl öleceğim? Nasıl öleceğim?
Soldaki yer.
Nasıl öleceğim? Nasıl öleceğim?
Ananızı sikeyim bir dakika.
Emre gel lan gel, nerede yanıyor?
Söndüm.
Onu neden attınız?
Çapayı niye attık?
Çapayı niye attınız?
Çapayı niye attın? Orospu çocuğu.
Çapayı ben attım.
Çapayı niye attın amına koyayım?
Neden?
Çapayı ben attım burada.
Ne burada?
Arkamızda ada.
Ya bura değil ya, bura değil ya.
Arka lan arka. Arkanda. Aa şura işte.
Götten, götten gidek o zaman.
Bu gemi burada batar. Çapayla.
E adaya getir Ali, döndürsene gemiyi.
Ne böyle miyim ben?
<laughs>
Orospu.
Kanka gemi batıyor, gemi batıyor, gemi batıyor, gemi batıyor. Gemi batıyor.
Ali.
Kanka biz adaya yüzdük amına koyayım.
Dur o zaman ben. Dönmemiz lazım mı Emre?
Yani
O zaman biz gidiyoruz siz hallettiyseniz.
Gemi ikiye ayrılmış amına koyayım. Ne hallettin sen?
<laughs> Tamam biz, biz geliyoruz.
Vale miyim ben diyor.
Gel gel Kemal gel, gemiye dön gemiye. Gemiye dön amını siktiğim, gemiye dön.
hala inanılmaz su doluyor.
Kanka geldim amına kodumun adasına.
Şu çapayı çözmeniz lazım. Niye çapa attınız abi fırtınada?
Ada geldi diye ya. Adanın yanındayız diye de.
<laughs>
E he arkadaşlar ben et unuttum da <laughs> ocakta.
Vale miyim ben çok iyiydi amına. <laughs>
Lan geminin her yeri kırılıyor. Niye böyle oluyor?
Abi çapa atılı çünkü.
Et unuttum da bir de.
Fırtınada.
Şu, şunun, şunun tavadaki etini alsanıza.
Ya senin ben...
O tavadaki et almazsanız o da ayrı yangın çıkaracak şimdi.
Oğlum gelin yardım edin amına koyayım ya. Ali çapayı çekmemiz lazım.
Kanka
Batarız yoksa.
bir şey oluyor.
Aa burada görev var. Aa görev
Gel gel
Kanka hala görev bekliyorlar.
var diyor.
Emre, gel lan gel gel.
Sikeceğim.
Gel birlikte gelelim Jrokez, birlikte gelelim.
Ben bırakıyorum gemiyi de yakıyorum kanka.
Orospu çocuğu bizi niye yüzdürdün o zaman buraya?
Yakıyorum gemiyi. Nerede?
E siz bize doğru mu geliyorsunuz? Ben anlayamadım ya. Çapada mısınız?
Geminin batmaması lazım çalışıyoruz.
Hmm, geliyoruz şu an. Geliyoruz Kemal. Amına koyduğum seni. Geliyoruz şu an bak.
Gel Jrokez gel gel. Gel gel şurada deniz anası var. Hey.
Senin anasın var.
Bu anne oğlum, bu anne. Çocukları var da yanında, onunla geleceğiz şimdi. Ali bir Insta D M'ne bak diyorlar. Sürpriz varmış.
<laughs> Kemal elinde şey tutma, kılıç tutma. Elektrik çarpıyor.
<laughs> Elektrik ne orası ya? Nereye gidiyorsunuz arkadaşlar? Ada burada.
<laughs> Ya.
Kemal.
<laughs>
<laughs> Geldik geldik, sıkıntı yok.
Oğlum alt taraf niye bu kadar su doluyor?
Fırtınadayız çünkü. Çapa attığı yarraklar.
<laughs> Geldik geldik.
Geldik, hallediyoruz. Bir işi de biz siz yapamadınız amına koyayım ya.
Oğlum yakarım gemiyi bak.
Yakarım.
Yakarım bu gezegeni, yakarım.
Alicim çünkü bak böyle boşlukları doldurmazsan tahtayla.
Ali Bey boşlukları dolduralım tahtayla.
Ben biliyorum boşluğu.
Mehmet Ali Bey.
Mehmet Ali Bey bir şeyler yapın.
Cin Ali. <laughs> Bakın hallettim ya. Gemi full tamam ya.
Bitti abi. Amına koyayım boşluk doldurmuyor diyor ki niye gemi su almıyor?
Şunu alsana, şunu alsana Jrokez. Şunu bir sulayalım da amına koyayım öyle. <laughs>
Hangi adaydı?
Sağımızdaki çarpmak üzere olduğumuz.
Arka.
Yelkenleri kısalım abi, çapa atmayalım. K- kapat yelkenleri.
Yo atabiliriz, fırtınada değiliz şu an.
Ha fırtına değil. Vay, çarpan yıldırım şeyden mi yaptı?
O şimdi o normal rüzgardan. Fırtınada değiliz şu an.
<laughs>
Nerede adı ya? He.
Solun amına koyayım, solun.
Nerede?
He tamam oğlum sen sağ dedin yani. Neye kızı?
E söylesene oğlum biz atak şunu o zaman.
At, attım o zaman. Hep beraber gelin de burası story'li. Ne?
Büyük macera şu.
Neyi buranın olayı şimdi?
Aa! Öldüm.
Emre öldü amına koyayım.
İnanılmaz korktum.
Kanka fırtına yok ya.
Bir de bizim gemi yanıyor mu? Yo. Dayıko bir kitabı aç okusana ya.
Ali şunun içinde neler var bir bakalım mı?
Bak bak.
Ananı sikim Ali bu dop dolu.
Aa! Lan burada oturuyor ya baba. Gelin gelin buraya gelin buraya. Sikeyim belanızı.
Hayırdır? Ha? Hayırdır?
Hayırdır? Hayırdır bizim biradere laf atmışsın.
Hayırdır? Bize mi iş koyuyorsun?
Gel amına koyayım.
Bize mi iş koyuyorsun?
Adres belli amına koyayım.
Ha?
Ne diyorsun? Ha öyle. Aa skill'i ne aldın? K aldım.
Skeleton key bende!
O ne lan?
Lan ben de görmeye miydim ibneler? Ay.
Kanka
Soru motoru yoktu kanka ya. İskelet öldürdük ama.
hiçbir sik yok <laughs> aynen bu arada.
Ben anlamadım ki biz mi sikiliyoruz, ne yapıyoruz?
Tamam bundan bir tane daha var. Şey parça vermedim. Anahtar verdi işte.
Anahtar verdi. Aa!
Ananı sikeyim.
Şu kılıcı sok amına koyayım götüne ya.
Jrokez sandalı al.
Baba bana sandalı vermeyin. Ben o yarrağı kullanamıyorum.
Emre bu anahtar verdi.
Dur ben kullanacağım lan.
Bir tane mi anahtar lazım yani?
Ha. Kanka bir anahtar bir bir şey daha alacağız.
Kanka o Skyrim'deki Skeleton Key gibiyse o her kapıyı açıyor.
Bir şey daha alacağız diyor Jrokez adam, dinlemiyor mu amına koyayım?
Ya bu anahtar bir de bu bir tanesiydi, bir tane daha var.
Tamam. Ananı götün.
Ananı götünü sikeyim yine yanıyorum ya.
Bir de bir şey bir şey daha yapacağız.
Oğlum şu kılıcı soksana götüne bir.
Nerede bilmiyorum bu. Bu nerede? Hangi ada?
Anahtarı koydum öyle.
Dayko ben balık tutuyorum. Yemek bitti amına koyayım.
Şu adaya bir bakalım aga.
Sen işin yine taşlandasın Jrokez ama.
Ya oğlum ben çalışmadayım da. Empty. Empty.
Nerede o? Video.
Şimdi olay ne diyor aga? Bu bu adamı lan.
Bakayım.
Şu.
Ananı sikeyim.
Bu adam bu.
Yok kanka.
Arkadaşlar arkaya arkaya sandal bağladım, içinde otuz bir tane tahta var haberin olsun.
Bu adam değil. Oğlum biz bir sürü yan görev almışız ha. Şuna bir sürü hazine var.
Ya niye bana sıkıyorsun orospu çocuğu? Bana niye sıkıyorsun?
Kime dedin onu?
Ali'ye dedim. Ananı sikeyim.
Oğlum yapma şunu. Koysana cebine ya. Kılıç tutma lan elinde. Diyor ki. Aha yeni görev yüklendi oğlum. Okusana Jrokez.
Discovery Ridge'e gidiyoruz.
Discovery Reach mi?
Hı hı.
İkinizi de aldım ya buraya. Ananı.
Discovery Ridge'e gidiyoruz.
Diyor ki Western
Arıyorum da bulamadım.
Emre ben biliyorum Discovery Ridge'i.
Ancient West Ancient
Söyleyeyim mi? Devil's Ridge olmasın o? Devil's Ridge.
Olabilir, bir dakika.
Tamam, Devil's Ridge. Hemen şu anda üstünde durduğun.
Evet de.
Yok, şeyde olacak.
Ya siktir git götünden sallama.
Western Ancient amanı siktim, al bul o zaman kendine aç. Western Ancient'ta olacak.
Yok lan, bir dakika. Bir saniye ver bana.
Nasıl yok ya, bak.
Cancel, cancel the mission dedim. Jrokez oy versene şuna.
Sakın.
Sakın sakın.
Sakın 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 ha.
Sakın bozuluyor çünkü.
Kemal bak elimdekine.
Baba şunu bir çek, gözümüzü aldı amına koyayım ya.
Ee, Crook,
Oğlum bu galiba.
Gel Jrokez gel.
Crooks, Crooks Hollow'a gidiyoruz. Crooks Hollow.
Ya içme içme <laughs> orospu.
Baba gel gel gel.
İçme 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 ananı içme.
İçerim ben bu göreve.
İçme artık içme.
Emre ben kuruğun yerini biliyorum.
Nerede?
West.
Önümüz.
Ha şura.
Şurası.
Önümüz. Bir önümüzdeki ada.
Tamam Emre dümdüz gideceğiz.
Sen nereden nereden çıkardın bunu peki?
Bunu da bir söyleyeyim. <laughs> Ya oğlum şurada şurada.
İçgüdü.
Bir şey diyeceğim Kemal. Ali yine içiyor bak.
Gelin açalım.
Atacağız gibi buna.
Ali içme bak yine atılacaksın ha.
Çapayı çeksenize. Çapayı çeksenize.
<laughs> Ali'nin gelişe bak.
Baba çekeyim çapayı.
Amına koydum buna yaşı geldi yine.
Gel gel gel. Gel böyle ağzıma falan geğir ki.
<laughs>
Baba siz niye bu kadar takılıyorsunuz lan?
Yok midemiz bulanmadı çünkü. İyice herkesin midesi bulansın.
Ne gemide dört kişiyiz, hepimizin hakları var.
Orospu çocuğu yayını kaçar kişi izliyor?
Hepsinin hakları var. Ondan sonra.
Bak hala.
Emre sen nereden çıkardın kardeş bu gittiğimiz yeri?
İçime doğdu.
<laughs> Nasıl yani? Bu orospu kusuyor yine aşağıda, ananı sikeyim.
Ben size rahatsızlık veriyor muyum?
Aa gittiğimiz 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 şeyde bu arada iki tane sandık var.
Bu arada sağımızdan gene küçük gemiler dolanıyor. Sikmesinler bizi, dikkatli olalım.
Yok lan orası burası değil galiba, bakayım.
Aynı gibi. Hep de bunu söylesi geliyor ya insanın.
Evet evet orası burası değil.
Bizim e, yan görevlerimizden biri de bu adada. Kruksalov'da.
Hayır hayır orası değil, ben de ona baktım, orası değil.
Ya oğlum şunu yüzüme yapma.
<laughs> Bana niye? <laughs>
<laughs> Bana kustu adam.
Allah Allah.
Bana niye kustun Kemal, ananı sikeyim ya.
Ben kusmadım oğlum.
Aga dur.
Oğlum herkes birbirine kustu amına koyayım.
Ben kusmadım lan.
Şey diyeceğim. Sen benim kovanın içindekini görüyor musun?
Baba sen bir siktir ol git şuradan ya.
Sen kusmuk mu aldın kovaya?
<laughs>
Hani bakayım.
Bak.
Gemi su mu alıyor? Bir yavaş gidiyoruz.
Yok be oğlum.
Yo, bunlar kustu amına koyayım Emre.
Ananı sikim harbiden kustu aldı.
Gel Kemal, söndüreceğim söndüreceğim, buraya gel.
Lan dur. Amına koyayım.
Kusmuk atıyor Kemal amına koyayım. Ali kusma artık, götünü sik.
Duvardakini nasıl sıyıracaksın?
Vallahi kusmuyorum.
Vallahi kusmuyorum derken kustu amına koyayım. Lan içme artık lan.
Aşağıda bir sürü şey var ha. Safir mafir var da siktir et ya.
Ne?
iki yüz üç yüz gold.
Bir mi var?
Emre sole.
Lan dur dur. Şu fırtınadan bir çıkarayım.
Emre ben Emre ben gemiyle aynı hızda gidiyorum ha.
Oğlum şu solda duralım işte adanın yanında.
O Ruby iki K harbiden amına koyayım.
Lan burada durursak batacak gemi kendi kendine.
Yok be.
At çapayı amına koydum.
Ben sana say...
Lan!
Ananın sik.
<laughs>
Kaldırsana beni oğlum.
Kaldırsana! Kaldırsanıza!
Kaldırsana oğlum.
Öldüm amına koyayım.
Alo.
Kimse kal yok yok kanka, öldük amına koyayım.
Nasıl öldü ya?
Ölürken de kusuyorum, gördün mü? <laughs>
Nasıl, herkes öldü mü?
Emre çapa atman lazım.
Yok kanka.
Çapa atman lazım.
Kaldırmadılar amına koyayım. Biri gemi sürüyor, öbürü gemide dolaşıyor.
Bizi niye kaldırmadınız?
Oğlum ben yanlışlıkla aşağı düştüm aşağı.
Yok kanka siktir et. Bak Emre'den ses gelmiyor.
Çünkü gemi batıyor Ali.
Ali.
Biz alt kattaydık. Gemi nasıl batıyor? Ben alkol içiyordum alt katta.
Sizin yaptığınız iş.
Ali burada da bayağı bir şey var. Nasıl diyeyim sana?
Ne?
Yalan.
Değişik olaylar.
Jrokez yine yalan söylemiş, adaya gidiyormuş. Sen iyi bu yalanı iyi huy ettin ha bu yalanı.
Ben valla adaya, adaya gitmiyordum oğlum. Yanlışlıkla düştüm amına koyayım.
Sonra
Niye öyle diyorlar?
Sonra
adaya yüzmeyeyim dedi.
Yalan adaya
Ha?
sonra baktım düştüm adaya gittim sonra.
gidiyordu diye. Bak.
Sonra dedi ki niye adaya yüzmüyorum?
Ama bak ne aldım? Gittim ne aldım size?
Harbi yalan yuva yaptı orası çocuğunda ya.
Lan oğlum adaya gitmiyordum.
Hayır bir de böyle refleks söylüyor, refleks.
Cidden düştüm lan.
Hani insan yalan
Allah'tan yayındayım bir daha. Hani yayında olmasam neyse.
insan yalan düşünür ya, refleks söylüyor amına koyayım.
Ya Ali sus amına koyayım. Tek yap tek yaptığın <laughs> şey orospu çocuk kusmak hayatta, başka bir boka yaramıyor.
Ee, o hayalet gemileri babam batırdı amına. Doğru, babam batırdı.
Burada bir yerde boss var.
<laughs> Ali niye benim batırdığımı şey yaptın ama? <laughs>
Tavsiyem eline kılıcı alma Kemal.
He doğru.
üç tane chest aldım gemiye bu arada.
E ananı sikeyim, kılıç almadım Emre.
Aa. Lan kime yıldırım çarptı?
Amına koyayım bu var ya çok pahalı ha.
Bana. Silah da alma. Nasıl öldüreceğiz adamı bilmiyorum.
Tahta aldım. Tahta iletken değil.
Oğlum burası şey lan altta, aynen öyle ya.
Yavaş.
Biz buradan hani totem motem çözdük ya burada.
Tamam. Tamam, boss burada bir yerde abi.
Boss burada nerede ola ki?
Yarrağı yedik ya. Yine bu işe giriştiysek.
Aynı gemide yol alır.
Lan burada o patlayan tankerler var ha yine.
Aa burada adam var lan, konuşuyorum.
Ya al işte.
Patlamıyor.
Patlıyor şu şu.
Ne diyor Jrokez adam?
Hangisi?
O var ya önünde lan kırmızı ha.
Jrokez adam ne diyor?
Bu sarhoş amına koyayım hep aynı şeyi söylüyor.
Şu kanka şu amına.
Ananı
Sakın
Lan Jrokez'a
götünü.
sıkma.
yıldırım çarptı lan, niye kılıçla geziyorsun?
Sakın sıkma, yok ediyor bu.
Salak herif.
Nereye gidiyorum lan ben? Kafam kafam
<laughs> Ne
Baba
yandı, gö göremiyorum amına koyayım.
yapıyorsun?
kanka o sarhoş edenden.
Yok yok bu şey. Ateş yaklaştırma orası çocuğu patlıyor.
Lan ne alaka, iç dışı kapalı kapalı.
Nereden oğlum, bir yol göstersenize.
O on K yap, beş K yapıyor bu arada, biliyor musun?
Emre sen bizi yanlış getirdin.
Oldu.
Ana! Ana! Aa!
beş K'yı çöpe attım şu an. beş K'ydı o.
Yanlış getirmedim ya.
Ben şu an iskeletlerle savaşıyorum.
Allah'ım ne istiyorsun benden anlamadım ki.
Kılıçla gezme.
Buraya mı quest geldi?
Jrokez nerede?
Aa vallahi Cruxalo diyor.
Onunu sikeyim. on dört tane cannonball storage crate buldum lan. Bunu da yükleyeyim gemiye.
Dayko burada nerede ya? Olay?
Demin bir tane dayıko buldun kestin ya.
He.
Onun gibi bir dayıko daha var. Çok konuşamıyorum, dişim tuttu gene.
Oturuyor.
<laughs>
Niye güldün lan?
<laughs> Dişim tuttu dedi ya.
Kanka sana
Ben dişim tuttu diye güldüm amına koyayım.
E, ağrıyor, ne yapayım?
E şunu artık git amına koyayım sen de ya.
Randevum daha gelmedi.
Nasıl randevuymuş?
Harbi adamla.
Niye o kadar ileriye verdiler?
Var mı bizim chatte bir Doktor Dayko?
Doluymuş.
<laughs>
var mı?
Yok kanka, ben kendi doktoruma giderim de. Şey dolu.
İnsanın doktoru gibisi yok diyorsun yani ha?
E gibisi ya. Ya amına koyayım burada.
Baba ben bir sürü şey buldum bu arada gemiye.
Lan burada top buldum lan. Top var burada. Cannonball.
Ben de top buldum. Ben de top buldum.
Cannonball.
yirmi bir tane yüklüyorum gemiye.
Bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika.
Cannonball değil lan, direkt top amına koyayım adada.
Bir dakika bir dakika Ali. Bir dakika. Bu ses ne?
Benim olduğum yerden geliyor, ben korktum, geri çıkıyorum.
Jrokez bak.
Taktiksel geri çekilme. Benim oraya gelsene Kemal.
Gördün mü?
Oğlum bu burası zaten şey. O normal Ali.
Kanka biraz yüksek orası. Arkana bak.
Aha işte gel Emre. Aha. Burasıydı oğlum işte. Biz burada böyle bir yere girdik.
Biz dün burada yapmadık mı görevi amına koyayım?
Evet evet. Böyle bir oda açıldı.
Burada değil ama. Tamam. Yer doğru da.
Burada bir bok yok. Şura ne?
Ben tepelik bir yerdeyim, tepelik. Şuraya gelsenize benim bulunduğum.
Dayko burada değil gibi ya.
Burada duvarda çizimler falan var çünkü. Bardak var, sürahi var, bu ne yengeç var.
Kitap okuyorum bir. Defeat. Adam. Yarrayım ya.
Hmm.
Emre bence burası değil ya. Sana kim söylemişse yalan söylemiş.
Kanka büyük ihtimalle burası ama.
E şu devamını da izle bari ama.
Müzisyen gel bakayım be. Beni takip et.
Anahtar kimde? Key needed to unlock diyor.
Oğlum o diğer görev, diğer görev amına koyayım ya.
Değil, aynı görev ikisi.
Nerede anahtar? Gemide mi?
Toteminiz var mı?
Aa, Skeleton Key gemide mi harbiden?
Skeleton Key'i getirsenize biriniz.
Ne güzel konuşuyorsun öyle.
Siz onu getirirken ben de şurada bir şeyler pişireyim.
Tamam, ben Skeleton Key'i getiriyorum. Bakalım orada mı?
Emre tepelik yerlere bir bakak mı?
Anon yüz bit yüz bit yüz bit yüz bit yüz bit dört yüz kırk dört bit
Evet.
Bak gel şuradan çıkış var.
iki yüz yirmi iki bit göndermiş. Çok çok teşekkür ederim. İrem altıncı ay selamlar efendim. Yarım yıl olmuş. Okumazsın neyse bay.
Oradan değil, soldan Emre, soldan Emre.
<gasps> İrem. İrem kız.
Öyle mi?
Aha, oradan yol var.
Melkor işleriyle Kemal Cyber nerede? Bilmiyorum ki. Yayına girecekti o da.
Şu tarafta. Adanın şu tarafında yani.
Bravik'cim hoş geldin. Melkor dört L o bit atan arkadaş yiyorsa beş K atsın. beş bin lira donate mi atsın?
Gördüm.
Donate savaşı mı başlıyor? Bak hayır hayır hayır. Lütfen arkadaşlar donate savaşı. Oha ne dedi lan sana? Ama yapmayın yani. Oha lan.